Hepinize iyi akşamlar beyler. Ee, bugün kısa bir sürede amacı olmayan grupta kabri kadar ün kazanan enerji içeceği Bomb X'i tanıtacağım. Neden böyle bir video çektiğimi ben de bilmiyorum. Sonuçta amacımız yok. Öncelikle fiyatından başlayalım. Şöyle göstereyim kameraya. iki lira kırk beş kuruş fiyat. iki buçuk diyelim. İşte A yüz birde e, bulabilirsiniz. Bazı A yüz birlerde olmayabiliyor. Ben ikinci gezdiğim A yüz birde buldum. Ya zaten ben ufak bir yerde oturuyorum, Silivri'de. Burada pek fazla bir şey bulamazsınız. Ondan e, büyük şehirlerde rahat bulabileceğiniz bir içecek. Şimdi BOMBX'in tanıtımına geçelim. Böyle bir bomba şişesinde, zaten isminden anlayacağınız gibi bomba gibi bir şişede, cam şişede e, satılıyor. Ürünü daha önce denemedim ama gruptan aldığım yorumlara göre Red Bull'la tadı birebir aynı diyorlar. Yani birebir olması bile çok benziyor falan diyorlar. Ee, bir deneyeceğiz bugün, bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Evet beyler, şimdi açılımına geçelim. Şişenin tasarımından bahsedeyim. Zaten bilmeyen yoktur sanırım. Şişe çok hoş bir tasarımı var. Yani ben bunu içtikten sonra da büyük ihtimalle kullanacağım şişeyi. Eğer şeyse ben bu şişeyi bir daha kullanabilirim yani, kapak kullanılıyorsa. Neyse, açmaya geçeyim. Yani açalım. Şöyle göstereyim. Sesi duymuşsunuzdur herhalde. Oo. Şurupumsu bir tadı var ya. Bakayım bir daha. Au. Ya bir şey var ya, aferin var ya, böyle ufakken verirlerdi. Böyle nasıl diyeyim size. Aferinle Red Bull arası bir tadı var yani. Acayip ilginç bir tat. Şimdi alayım ya. on numara tadı var yalnız. Arada kapak bir daha kullanılabilir mi? Ona da bir bakayım. Şöyle yapsak. Dökülme olmuyor beyler. Kapağı eğer düzgün açarsanız bir daha kullanabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Şişe güzel çünkü. Değerlenir yani bu şişe. Neyse, veya bir Mentos şeyine geçelim. Bir Mentos e, BOMBX deneyine geçelim. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Evet beyler, bardağımızı aldım. Şöyle ufak bir bardak. BOMBX. Köpürdü zaten. Elma suyu gibi bir görünüm kazandı. Mentosumuzu alalım. Mentosumuzu açalım. Şöyle dört tane Mentos. Evet beyler, müthiş köpürüyor bakın. Allah. Denemez olaydım. Sakın Mentos koyup denemeyin. Çok iğrenç bir tat oldu. İçindeki Mentoslar ziyan oldu zaten. Yiyemeyeceğim ben onu. İçindekileri bir şey yapalım. Size anlatayım. Ne vardır, ne zararlıdır, hangisi kaldırır falan onu anlatayım. BOMBX hakkında ufak bir araştırma yaptım. Ulaştığım sonuçlara göre bunun içinde herhangi bir performans arttırıcı bir madde yok.
Onu size ilk önce belirteyim. Yani şey demeyin. Beyler de içtim sonra ailenin yanına geçemiyorum, etrafta kambur dolaşıyorum falan filan demeyin. Bundan bir tane içtiğinizde yani hiçbir şey yapmaz. Tutup da bundan beş tane içerseniz sikiniz Eyfel Kulesi gibi tabii ki de olur. Ee, içindeki maddelere bakalım. Bir arkadaş şey demiş. E üç yüz otuz bir maddesi yapıyor diye. Ee, o arkadaş burada söylüyorum. E üç yüz otuz bir maddesi kolada da bulunan bir kafein tarzında bir madde. Sağlık açısından zararlı olan bir madde. Bu arada onu da söyleyeyim. Başka ne vardı? Ee, E iki yüz on birde gazozda bulunan gene bir madde. Gene asit düzenleyici olarak geçiyor. Ve bu maddenin de e, ciddi bir düzeyde olmasa da sağlığa bir zararı var. Yani şey demeyin, bu içecek zararsız deyip de böyle ufak kardeşlerinize falan içirmeyin. Yani sorun yaratabilir, onu söyleyeyim yani. Başka ne maddesi var? Ee, E yüz elli de hazır çorbada bulunan gene kırmızı olarak işaretlenmiş bir madde. Şöyle göstereyim. Görünüyordur. E yüz elli. E yüz elli de sağlık açısından gene zararlı olarak gözüküyor hazır çorbalarda. Zaten biliyorsunuzdur bu hazır çorbalar, kolalar, gazozlar falan tarzı e, içecekler. Özellikle meyve suları filan. Bunlar da hep böyle maddeler bulundurduğundan zararlı olarak belirtiliyor. Yani beyler şunu diyorum. Tutup da bundan zararlı değil diye beş tane içmeyin. İçindeki hemen hemen dört beş tane asit düzenleyici var. Bunlar da toplam bir gram yapıyor zaten. iki yüz elli mililitre. Bunlar yüzde kırk, yüzde kırk beş. İçerdiği şeker on bir nokta iki. Ondan sonra başka ne var? Gebe, hamile olan varsa içmesin işte. Böbrek yetmezliği olanlar, içeceği falan falan, onları zaten biliyoruz. Bir de bunun zaten tavsiyesinde de beş yüz mililitreden fazlasını tavsiye etmiyorlar. Ya içinde beyler dört şişe falan tutup da bundan içmeyin yani. Gerçekten zararlı yani. Öyle tutup da şey diye iki buçuk lira diye gidip bundan dört beş şişe almayın yani. Yazık günah size, kendinize yazık. Ondan sonra başka ne diyelim? Bunun kalorisi fazla yok. Kilo soru sıkıntısı çekenler içsin rahatlıkla. Kaloride herhangi bir sıkıntısı yok. dokuz kalori veriyor. Yani şey değil bu. Günlük ihtiyacımızın hemen hemen yirmide biri, yirmide biri kadar bir şey oluyor yani bu. BOMBX. Bunu nerede içim biliyor musun? Bak bunu böyle gece, tamam mı? Uykun olacak böyle. Alacaksın BOMBX'i. O değil de şu var ya, şu anda çok kötü kokuyor biliyor musun? Bak. Orada duruyor bir, bir buçuk dakikadır. Onda acayip kötü kokuyor. Hatta mentoslar yapıştı, bak kokmuyor mentos bak. Neyse, BOMBX tavsiye ederim için. Ama içinde zararlı maddeler var. dört madde zararlı. Toplam on iki madde var. dört, bunlardan dördü zararlı madde. Ama tutup da şey yapmayın yani, BOMBX almıyorsam ondan kola alırım. Çünkü o maddeler kolaların içinde de var. Farkı yok yani. Ha kola içmişsin, ha bunu içmişsin, aynı şey. Kullanın. Kullanmayın diyen yok. Aşırıya kaçmayın. Tutup da o çocuk gibi dört beş tane içmeyin. Sonra çocuk diyor, beyler diyor ciğerim yanıyor, içeriye geçemiyorum. Sürahi annemler olmasın diyor. Arkadaş tutup da sen bundan beş altı tane içersen tabii ki de Eyfel Kulesi gibi olur. O da gelip bizden taktik arama. Neyse beyler, hepinize teşekkürler. Herkese hayırlı akşamlar. Güzel, keyifli hafta sonları. Cuma gecesinin keyfini kaçırmayın. Evde tekim diye tutup da bundan dört beş tane de almayın. Hadi kendinize iyi bakın. Benden bu kadar.